Of ya, Poyraz gene almış oyuncaklarını eline. Pepe'yi de almış, Tiger'ı da almış. O Sid de orada. Hepsiyle oyun oynuyor ama benimle hiç oynamıyor. Hiç çağırmıyor beni oyun oynamak için. Sevmiyor musun beni Poyraz ya? Ama ben şimdi sizin oyununuzu nasıl bozacağımı biliyorum. Size bir tuzak kuracağım. Beni yanınıza çağırmadığınız için size hemen bir tuzak kuracağım. Ben de sizin oyununuzu bozacağım. Siz beni oynatmazsınız ha? Ben şimdi buraya bir kocaman örümcek göndereyim de siz bir korkun, oynayamadan hepiniz bir yerlere kaçışın, tamam mı? İşte kocaman örümceği getirdim. Burada birazdan karşınıza çıkınca bu örümcek hepiniz korkacaksınız ve kaçacaksınız, oyun oynayamayacaksınız. Yaşasın. O önce şu örümcek birazcık gitsin. Hemen karşılarına çıkmasın bakalım bir. Ben de yavaştan gideyim. Beni görmesinler. Görürlerse benim yaptığımı hemen anlarlar. Ben de hemen gideyim, bir yerlere saklanayım. Ondan sonra onların korktuklarını seyredeyim. Nasıl korkacaklar acaba? Tamam, böcek koltuğun altına saklandı. Ben de hemen kendime onları izleyecek bir yer bulayım. Beni görmemeleri lazım. Şu koltuğun arkasına geçersem buraya saklanayım ben. Onları bir izleyeyim. Ben de böyle keyifleneyim. Bakalım biraz daha saklanayım şuraya. Evet, şöyle dip tarafa doğru gideyim. Ah, gideyim buraya. Evet, burası güzel. Burada beni görmezler. Hadi bakalım böcek çıksın karşınıza da. Ondan sonra da böyle birlikte oyun oynayabilecek misiniz görelim bakalım be. Buradan ben onları seyredeceğim. Yaşasın, yaşasın. Çok korkacaklar böcekten. Poyraz, çok oyun oynadık sanki ya. Ay, benim biraz canım sıkıldı. Biraz abur cubur bir şeyler mi yesek acaba?
Evet.
Tamam. Evet, bence de çok iyi bir fikir. Biraz abur cubur yiyelim. Çok oyun oynadık, yorulduk. Ne yesek acaba? Ne yemek istersin Sid? Biraz düşüneyim. Çikolata yiyelim mi? Ben çikolatayı çok severim. Tamam, ben de çikolatayı çok severim.
Ha, böcek var orada.
Ne böceği Poyraz? Bakayım. Hey, kocaman böcek var burada. Poyraz, nereden gelmiş bu? Çabuk kalkın kalkın. Sid çabuk kalk. Isıracak bu böcek hepimizi. Çabuk kaçın, koltukların üstüne çıkın, tamam mı? Çabuk koltuğun üstüne çık Poyraz. Koş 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 koş. Bakayım. Nerede? Hii, koltuğun üstüne çıkıyor, tırmanmış bu. Eyvah, ne yapacağız Poyraz? Bu böcek kocaman, koltuğun üstüne bile çıkabiliyor. Ay, buradan hemen çıkmamız lazım. Ay, ne yapacağız ya?
Kocaman bu. Oo, koltuktan aşağıya indi böcek Poyraz. Çabuk kaçmalıyız. Çık çık. Bu odadan çıkalım. Bu her yerde geziyor Poyraz. Çabuk kenardan kenardan gidelim. Hadi Poyraz koş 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 koş. Koş. Ay, halının orada kocaman, eyvah ayağımızı ısıracak Poyraz. Eyvah, Sid düştü. Sid orada kaldı. Sid çabuk kalk. Kalk çabuk Sid. Olamaz. Poyraz, Poyraz düşürdün beni. Ne yapacağım ben ya? Kocaman böcek burada. Eyvah, bana doğru geliyor. Oo, Poyraz beni bırakma burada. Ey, kaçamıyorum, bacağım çok acıyor. Oo, iyice yaklaştı bana bu. Ay, çok korkuyorum Poyraz. Ay, yanıma geldi. Aa, ısırdı beni, olamaz. Eyvah, göbeğimden ısırdı. Aa, aa, boynumdan ısırdı bir tane de. İnanamıyorum, canım çok acıyor. Aa, git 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 örümcek, istemiyorum seni, çok korkuyorum lütfen. Oo, oo, Poyraz ısırdı örümcek. İnanamıyorum. Hemen yardım etmemiz lazım Sid'e. Çabuk onu alalım. Yavaş yavaş yaklaşalım örümcek bize gelmeden. Poyraz çabuk al Sid'i. Çabuk. Çabuk Poyraz hemen al. Al al al. Hadi kaçalım. Aldık Sid'i, yaşasın. Kaç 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 Poyraz. Ha ha ha. Nasıl da korktular böcekten. Hepsi bir taraflara kaçışıyorlar. Ya beni oynatmazsanız ben de size örümcek gönderirim demiştim. Çok eğlenceliymiş bunları seyretmek ya. Çok korktular örümcekten. Ama merak etmesinler, bir şey yapmaz bu örümcek. Sadece birazcık ısırdı Sid'i o kadar. Oho. Ama benim şimdi buradan artık gitmem lazım. Yoksa yakalanacağım bunlara. Oy, ya da gelip de örümcek de beni ısırırsa ne yaparım ben ya? Oy, bunlar korkup da kaçışırlarken ben de hemen ufaktan ufaktan gideyim buradan. Bakalım. Oo, iyi, eyvah, Poyraz beni gördü sanki. İnanamıyorum. Hemen kapıdan dışarı çıkıp gitmeliyim. Oo, Poyraz. Ne oldu? Merhaba, ben geldim Poyraz. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Senin gitmene izin vermem.
Evet. Neden? Benimle oyun oynamak mı istiyorsun Poyraz? Ha?
Hayır.
Oyun oynayalım mı?
Seni aşağı atacağım, aşağı.
Neden?
Çünkü sen örümceği koyduğun için ben de sana tuzağımı göstereyim.
Allah Allah, ben örümcek koymadım Poyraz. Sen yanlış anlamışsın.
Koydun.
Hayır. Hayır, ben koymadım. Ben bir şey yapmadım Poyraz. Ben seninle oyun oynamaya geldim sadece.
Yalan söylüyorsun. Yalan.
Sen bize yaramazlık yaptığın için git o örümceği geri ver.
Ya Poyraz, ben de sizinle oyun oynamak istemiştim ama benimle oyun oynamıyorsunuz diye koydum o böceği. Sizin de oyununuz bozulsun diye. Ben kötülük yapmak istemedim aslında ama beni hiç çağırmıyorsun Poyraz. Pepe ile oynuyorsun, Tiger'la oynuyorsun, bütün arkadaşlarınla oynuyorsun, Sid'le bile oynuyorsun. Ama benimle hiç oynamıyorsun Poyraz. Ben de seninle oyun oynamak istiyorum ama. Lütfen.
Hayır.
Özür dilerim örümceği koyduğum için ama sadece sizi korkutmak istemiştim. Ama beni karnımdan ısırdı, boynumdan ısırdı örümcek. Nasıl kötülük yapmak istemedim. Benim her yerimi ısırdı. Benim canım acıyor Rigby. Oo, her yerim acıyor. Al böceğini de git buradan. Poyraz seninle oyun oynamamakta çok haklı. Değil mi Poyraz?
Hı hı.
Aa, tamam ya. Gidiyorum ben. Of, neredeymiş bu örümcek? Gideyim bakayım, bulayım şu örümceği de alayım götüreyim ben. Tamam, siz de beni çağırmazsanız çağırmayın. Evet, tabii ki de seni çağırmayacağız. Oyunlarımızı almayacağız. Çünkü sen çok yaramazlık yapıyorsun. Çok kötüsün. Biz seni istemiyoruz. Örümcek neredesin? Ay eyvah, vallahi buraların altından bir yerden çıkacak da ayağımı ısıracak diye korkuyorum. Nereye kayboldu bu örümcek ya? Oo, bulamıyorum. Bu örümcek nerede? Örümcek neredesin? Hadi gidelim. İşimiz bitti burada. Örümcek. Oh, buradaymış ya. Tamam, hadi alayım da seni. Nasıl alacaksam onu da bilmiyorum. Hadi gidelim artık. Burada işimiz bitti. Poyraz da çok korktu. Oyunları da bozuldu zaten. Ben de yakalandım. Hadi artık gidelim. Çabuk, çabuk gel. Cebime gir. Seni de alayım, gideyim buradan. Tamam, aldım. Gidiyorum ben artık. Özür dilerim sizi böcekle korkuttuğum için. Bu kadar korkabileceğinizi hiç düşünmemiştim çocuklar. Kusura bakmayın, olur mu? Çok özür dilerim. Hadi o zaman ben gidiyorum. Hoşça kalın.